Merhaba Küçük Gurme.
Merhaba.
Nasılsın? Menü söyledin.
İyiyim. Mealbox'tan
Peki e, şey mi menü söyledin galiba? Bayağı büyük bir şey, bayağı bir şey söylemişsin bugün.
çok söyledim.
Niye?
Çok açım bugün.
<laughs> Anladım. Yerinde duramıyorsun zaten belli.
Evet, bugünler arama, arada dişim çıktı.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ama inşallah hadi bakalım. Dişin çıkmışken başla. Önce bir naneli yoğurt çorbası galiba.
Hı hı.
Deniyorsun. Bir dene. Hmm, nasıl buldun?
Ferahlatıcı.
Allah Allah. Niye naneden mi? Hmm, çok güzel.
Şuralarında sıcaklık bırakıyor. Damağımda ek, yoğurt olduğu için ekşilik bırakıyor.
Ha, şey hakkında tavuk. Yani aslında tavuklu piccata bu. Değil mi? Ve fettuccine. Yani fettuccine makarna oluyor. Evet, ne düşünüyorsun?
Hı hı, gayet çok iyi.
Peki acılığı oranı nasıl? Tadı hakkında ne söyleyeceksin? Bir krema var galiba üzerinde.
Evet. Şuralar, şuralarımda birazcık kuruluk bırakıyor. Şuralarıma doğru tat geliyor.
Ha, anladım. Anladım. Peki. Başka ne söyledin kendine? Kadın budu köfte mi?
Hı hı.
Ha, bir dene bakalım. Ben de çok severim onu. Tebrik ederim. Of! Nasıl acıkmışsın ya? Hepsini yuttun.
Hı hı.
Hmm. Nasıl buldun?
Çok iyi.
Üzerinde yumurta var değil mi? Kadın budu köftenin. O tadı alabiliyor musun? Çok iyi ya.
Birazcık acı.
Öyle mi? Tamam.
Şuralarda tat bırakıyor.
Aha. Ama sen acıyı seviyorsun galiba.
Buraya doğru gidiyor. Evet, acıların hepsi burama doğru gidiyor nedense.
Hmm. Yağ söylemiştin. Bir de zeytinyağlı dolma istersen bir dene.
Hı hı.
Biraz limon sıkmak istersen sık üstüne. Haydi bakalım. Of, onun hepsi atacağım yoksa. Dikkat et yavaş. Au! Vallahi tebrik ediyorum. Sen gerçekten acıkmışsın yani bugün belli. Yani ismin Küçük Gurme ama bence obur gurme olabilir bugün artık bundan sonra. <laughs> İyi, afiyet olsun. Peki kendi tatlı olarak ne söyledin?
Helva.
İrmik helvası mı? Bir bak bakalım nasıl, güzel mi?
Hı hı. Çok güzel, çok şekerli.
Hmm, beğendin yani.
Hı. Normal ev, helvalarda on kat daha iyi.
O zaman e, sana teşekkür ediyoruz. Bütün yemekleri tattın. Ekmek yemedin ama onu da artık yersin.
Rica ederim. Yerim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.